Merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'te, yani Roblox'ta şu paramı gördünüz mü? Bunu hepsini 9 yapmaya çalışacağız bu videoda. Bilirsiniz hani böyle burada var ya, böyle altına direkt Spawn World'da oluyor. Ama ben buradan değil. En sondaki şu en son var ya, yani şu altınlı bir tane hazine var. İşte o dünyaya gideceğim. Yolda şu altınları alacağım. Elmas da alayım. Yani o zaman de ben anlatayım size oyunu. Yani bakın her şunlara basıyoruz. Sonra yani petlerimle. Sonra şunlar tek tek yükseliyor şuradan başlaya başlaya. Böyle. Yeni bir şey gelmiş. Boş verelim ona. Böyle elmas her şekilde farklı para türü oluyor böyle. O paraların şekli aynı oluyor. Böyle. Böyle 5 kat coin çıkınca da böyle yani çıkacak şeyden 5 katı daha fazla çıkıyor. Bundan da çıkıyor mesela. Bu da çıkmış. Nasıl olduysa da çok saçma olarak. Mesela bunlar bile para yani. Şu buzu da geçince para dünyasına gelmiş olacağız. Şunları da kırayım yolda giderken. Arkadaşlar. Çok yaklaştık. Çok yaklaşmış olmasına rağmen. Her şey burada para. Şu masmavi şey hariç. Her şey. Yani bunlar bile para yani, içinden çıktığı şey. Elmas gibi görünebiliyor ama para. Yani her şey para çünkü bu dünyada. Şu elma ne şöyle miydim? Şu elma da çıkmış galiba. Boş elmasmış. Ha. Şurada para dünyasına gelmek için çok yaklaştık. Bakın arkadaşlar. İlk dünyadaki gibi sadece para. Gördünüz mü? Size bir tane sandık var. Çok büyük bir sandık. İşte tam benim bahsettiğim dünya şuradaki dünya. Evet. Demin kırdığım sandık. İşte oradan para kaçacağız bugün bayağı bir. Bakın tekrar çıktı. Buradan çok iyi para kasabiliyorsunuz yani. Tabii dünyanı da buraya açtarsınız. Açarsanız yani.
Böyle çok güzel de kasılıyor. Benim petlerim 4 kilo olduğu için hemen kasabiliyorum. Böyle bedava gift varmış. Bazen tekrar çıktı bakın. Hemen çıkıyor bu sandıklardan da. Sonra bak partileri turuncu ama çok da para veriyor. Kasalar falan turuncu. Ve elmaslar da çok yok burada. Bir tane daha açalım, sonra videoyu bitireceğim. Ha. Bu kadardı arkadaşlar. Bu videonun devamı, bu video 100 like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Hadi bay bay arkadaşlar.